Polat Alemdar'ın baş düşmanları İskender Büyük. Eskiden devlet görevlisiyken sonrasında Gladio için çalışan İskender Büyük, Polat Alemdar'ın ekibinin içinden geçmiştir. Büyüyünce haklı olduğunu anladığımız İskender Büyük, Abdülhey'den Memati'ye, Memati'den Polat'a kadar hepsini işkence yapıp ayarlarıyla oynamıştır. Polat ve takımı tarafından da dar ağacında sallandırılarak Karacaahmet'e gönderilmiştir. Ersoy Ulubey, şizofreni manyak, çocuk katili, kadın katili, Memati ve Polat'a epey zarar veren Ersoy Ulubey, Pusu'nun en acımasız düşmanlarındandı. Polat ve Memati içinden geçip tüm kemiklerini kırdıktan sonra kendiliğinden düştü gösterip aşağı atmışlardır. Ateşin bol olsun. Tilki Andre, Rus mafyası Korsenski'nin lideri ve K G B ajanıdır. Polat için dişli bir düşmandır. En uzun yaşayan düşmanlarındandır. Tilki Pusat'ı öldürdükten sonra Polat, Tilki'nin dostluğu olmaz postu olur diyerek kafasına sıkar. Poyraz, on beş yıl Özbekistan hapishanesinde tutulduktan sonra Sencer'in emriyle Alemdar ile mücadeleye girişmiştir. En sonunda Kara Poyraz'ın ayaklarından paça çorbası yapıp kendisine içirdikten bir süre sonra işkencesinden artık haz almadığı için diri diri toprağa gömerek sevdiklerinin öcünü almıştır. Pala, Aslan Amca ve Seyfo Dayı gibi baba karakterlerin ölümüne neden olduktan sonra Polat kimliksiz devlet olarak infazını gerçekleştirir. Gölge, tüm K G T, Zülfikar Ağa ve Leyla'nın ölümlerine neden olup ekstra yaralar açarak Polat'ı derinden deşmiştir. Polat da final bölümünde Gölge'yi kılıçla bir güzel öldürüp öcünü almıştır. Aaron Feller, C I A'nin üst düzey yöneticisi olup Gladio'nun Türkiye'deki birinci adamıdır. Polat'ın kızını öldü gösterip yetiştirmeleri için Amerikalılara vererek Polat'ı en büyük zarara uğratanlardan biri olmuştur. Polat en sonunda kafaya çekici vurup Feller'in yaptığı gibi yüzünün heykelini yaptırmıştır. Sencer, Adil Bey tarafından yetiştirilen Memati'nin ölüm emrini veren ve planlayan aksaçlı olup gücü eline almak isteyen bir düşmandır. Hastanede yatarken Erkan yastığı yüzüne bastırıp boğar ve keyif alır. Sagir, Tehdit komutanı olarak görev yapan Sagir, Ömer Baba ve Siyah Sancak ekibini kaçırıp tutsak ettikten sonra Polat onu yakalayıp kafese tıkıp bir güzel mangal tadında ateşe verir. mister K, Armageddon timinin lideridir. Sonrasında ihanet edip Leon timinin başına geçer. K G T ofisini patlatarak Abdülhey'in ölmesine sebep olarak Polat'a büyük bir darbe vurur. Kara ve Siyah Sancak ekibini Ebola virüsü enjekte eden bu lavuğu Akif önce vurur. Sonrasında hastanede kaldığı odadaki oksijen tüpünü patlatır ve İngiliz anahtarının sonu gelir.